Baba Şef'e hoş geldiniz. Bugün ekmek yapma makinesinde ekmek tarifi vereceğiz. Fakir marka ekmek yapma makinesinin tarifini veriyoruz arkadaşlar. Bakın makinenin içinden şöyle bir ölçek çıkıyor. Bu ölçeğin üzerinde mililitre gözüküyor. Ee, biz üç yüz elli mililitre su koyarak başlıyoruz. Evet, şöylelikle üç yüz elli mililitre suyumuzu eklemiş oluyoruz. bir çay kaşığı tuz, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı zeytinyağı koyuyorum. Şu bir. iki yemek kaşığı da süt koyuyorum. Şöyle. Şu da iki. Evet, şimdi sıra una geldi. Toplam dört ölçek. Yine aynı ölçeğimize dört ölçek un kullanıyoruz. Yalnız biz üç ölçek tam buğday unu, bir ölçekte beyaz un kullanıyorum. İkisini karıştırdım. Şöyle üstüne ilave ediyorum. Toplam dört ölçek. üçü tam buğday, birisi beyaz un. Son olarak da unun şöyle ortasını oyup bir çay kaşığı da ortaya maya koyuyoruz. Mayanın sıvılarla temas etmemesi gerekiyor. Yoğurma işlemi başlamadan sıvılarla temas etmemesi önemli. Şimdi artık bu kabımızı makineye alıyoruz. Evet, bakın şöyle gösterelim. Makinenin içine koyduk. Şurada makinenin ayar düğmeleri var. Tabi farklı markalarda farklı olabilir. Bakın burada beş yüz gram, yedi yüz gram ve dokuz yüz gram seçeneği var. Bizim ölçümüz dokuz yüz gram ekmek yapmak içindi. Artık makinemizi çalıştırıyoruz. Makine karıştırma işlemi bittikten sonra size sesli bir uyarı veriyor. Bu uyarıdan sonra burada isterseniz ceviz, fındık gibi farklı kuru yemişleri kullanabilirsiniz. Şu aşamada kuru yemiş kullanmıyorsunuz. Ayrıca makinenin saat ayarı, ayarı var. İsterseniz akşamdan hazırlayıp sabah kahvaltı saatinizde ekmek de hazır olmuş oluyor. Biz de şimdi zaten bunu yapacağız. Şu an akşam ekmeğimizi hazırlıyoruz. Sabah kahvaltıda ekmek kokusuyla uyanmayı istiyoruz. Bakalım Hüseyin Salih tadına baktığında beğenecek mi? Güzel olacak mı? Hadi bakalım. Şimdi kapatalım. Pişirmeye başlayalım. Evet, tam sabah oldu. Bakın ekmeğimiz pişti. Şimdi bunu alıp dilimleyip kahvaltımıza başlayacağız. Bakın şu karıştırma mekanizması içinde kalıyor. Ters çevirip çıkarttığımız zaman bu şekilde şu plastiği de alıyorsunuz. Evet Hüseyin Salih, söz sırası sende. Bak bakalım tadına, beğenecek misin? Nasıl olmuş?
Harika olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Bildiğimiz normal fırından aldığımız ekmek gibi olmuş mu?
Benzemiş.
Tamam. O zaman kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.